Moto Bonito YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli iki arkadaşımla beraber bugün Şile Kabaağaç taraflarındayım. Buğra KTM RC 390 ile Murat da bizim V2S ile beraber. Ben de Murat'ın Street Triple 765 Triumph Street Triple'ını aldım. 2018 model. Çok diri, düşük kilometrede standart quick shifter'lı, inanılmaz güzel sesi olan bir makina. Bununla zaten vlog yaptık. Bugün de böyle çıtır bir gazlama seansı yapacağız bakalım. Bismillah diyelim. Ayaklığımızı kapatalım. Şimdi kameranın açısına bakacağız ama iyidir herhalde. Haydi bakalım, bismillah. Haydi bakalım. Çıkalım. Evet. Şimdi önce biraz multiden indik. Bunda bir alışmamız lazım. Bu çok oturuşu falan şu an acayip geldi. Ayaklık falan pozisyonları benim için. Hadi bakalım, bismillah. Şöyle stomp grip de var bunda. Oo, nasıl kıvrak. Nasıl kıvrak ama. Vay be. Vay be. Bunu geçen şehir içinde ufak bir böyle kullanmıştım ama şu anda inanılmaz ya. Bakar mısın? İnanılmaz. Çok keyifli.
Vay be! Ya bundan bir tane almak lazım ya. Gerçekten bundan bir tane almak lazım. Şimdi konuşmayı bırakacağım. Ben de biraz yola konsantre olayım. Güzel bir sürüş videosu çekelim. Hepinize iyi seyirler. Ha bu arada bir dakika, bir dakika başlamadan abi videoya like atmayı, beğenmediyseniz dislike fark etmez. Fikirlerinizi belirtmeyi, yorum yapmayı ve lütfen ama lütfen abone olmayı kanala unutmayalım. Diğer videoları da izleyebilirsiniz bu arada. Onlara da bakmayı ihmal etmeyin. Sevgiler, saygılar. İnanılmaz ya.
Oo, burası ıslak mı?
Bu adam ne gidiyor be? Of! Hangoflar, mengoflar ne oluyor oğlum? Aa, burası tehlikeli. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi? O nasıl bir...
Senin önünde mi şey oldu?
Aa.
Var ama ya çok hızlı girdi. Ben o kadar hızlı gitmeyeceksin diye şey yaptım.
Kanka selam.
Sollayayım diye çıktım.
Aha.
Volvo vardı ya önümde. Yavaşlamıştım, sonra hızlandım. Sen de yanımdan geçince normal yalpaladı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Eline koluna sağlık. Ben böyle <laughs> yatarı önümde bu kadar canlı ilk defa gördüm yani.
Eyvallah.
Vay be. Baya baya şeyde sürtüyorsun abi, diz falan yerde.
Güzel tutuyor ya.
Vallahi bu şey eriyor diye sen bunu...
Aynen. Şeyler orijinaller.
Orijinaller çok pahalı. O ne? İridyum mu? Titanyum mu? Öyle bir şey galiba.
Yo, normal plastik yapıyorlar.
Ha. Bu güzel olmuş. Evet abi, en ekonomiyi.
Sigara içelim bari.
Vallahi.
Sıcak değildir ya, soğuyordur hemen. Çok zor kanka bu motor.
Of. Yine Rosso serisi. Aha, bizimki de geldi.
Görünüyor mu kanka?
Arkadaşı geçerken
Ne haber?
Ne kardeşim böyle şeyleri.
Gençler, bugünlük bu kadar. Neyi? Yok yok, ben çok keyif aldım vallahi. Böyle korkmaya var ya sen. Sürekli şeyim yani, gelirim sen beni korkut böyle. <laughs> Hayır ben şey, benim ayna ayarı yok. Arkadaşım motoru.
bende de ayna yok.
Sende de ayna yok. Bir baktım falan böyle, Allah dedim.
Sen geçtin zannettim, dedim ne gidiyorsun, ne oldu bir anda?
Hayır ben şeyi düşündüm. Ulan dedim ben burayı böyle dönemem. Bu şimdi ne yapacak falan. Baba bir koyuyor. Aman ya Rabbi. Çiçek açtı orada zaten.
Ben 15'li arkadaşın arkasındaydım.
Vallahi çok güzel.
Öyle 70-80 geldik biz. Bizim hiç
İyi iyi ama bir şey diyeceğim. Bizim lastikler de güzel yatmış ha. Şşş.
Oğlum dönüşte yattım.
Varsın varsın bu işte.
Ya.
Rodajı bitirelim şimdi. Bununla da bir şeyler yaparız ama tabii ki.
Abi rodajı bitir. Bunu burada vaftizleyelim.
Abi bunlar gibi değil.
Bir vaftizleyelim.
Bunlar gibi bir baksana. Baksana arka lastiğe.
Tabii ya.
Yani çok güzel. Evet, Quad Lock'ta 10 numara oldu. Bunu da bugün taktık. Şu akü muhabbeti olmasaydı şey olurdu. Ha, akü muhabbetini bilmiyorsunuz, o bir sonraki video. Şimdi video içinde video yapıyoruz ya, Inception misali. O yüzden biraz ortalık karıştı ama neyse arkadaşlar, Street Triple 765 S 2018 model Murat'ın motoru çok güzel. Bize eşlik etti Buğra. Ona da buradan çok sevgiler saygılar. RC391 de yolda karşılaştığımız arkadaşlar. Bu da benim kanalda test videosu var. RS Street Triple 6.75 miydi 7.60 ama öyle bir şey işte. Neyse. Çok keyif aldım. Çok fena. Adrenalin şu anda çatır çatır çatır. Bir de çişim geldi. Şurada bir yerde bir ufak su şekli. 10 numara. Bizim için bir gün oluyor. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenip beğenmediğinizi lütfen fikir ve önerilerinizi bizlerle paylaşın. Diğer videoları da bu arada izleyebilirsiniz. Onlara da bir bakmanızı tavsiye ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
And will you get bored of killing me?